Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süre sonra sizinle Sety Kids TV stüdyosundan bir videoyla karşınızdayım. Ve bugün yalnız değilim. Bugün kuzenim sizlerle birlikte olacak. Bir konuk alıyorum. Ve konumuz şu: İngilizce ya da yabancı dil konuşurken gerçekten doğal bir nedene sahip olmak. Neden İngilizce konuşasınız? Sınıflarımızdaki İngilizce diyaloglar gerçekten olabildiğince doğal mı? Yoksa biraz sahte mi kalıyor? Bugün hem öğrenci olan hem de inanılmaz bir K-pop müzik fanı olan kuzenim bize bunu anlatacak. Çünkü tam da bu videoyu çekmeden az zaman önce kendisinin bir Kore müzik grubu olan Dongkiz'le online bir görüşmesi oldu. Çok heyecan verici değil mi? Çekilişe katılmıştı. Ankara'daki konserlerine de gittik dün, bu videoyu çektiğimiz günün bir önceki günü. Konserlerine de katıldık ve de ertesi günü de onlarla online bir görüşmeye çekilişini kazandı. Az evvel onlarla görüştü ve inanılmaz heyecan vericiydi bu onun için. Şimdi hem kuzenimle bu tecrübeyi paylaşacağız. Size o görüntüleri de sunacağız. Görüştükleri anı da paylaşacağız. Hem biraz K-pop müziğini tanıyalım hem de yabancı dil öğrenme sürecinde gençler üzerinde müziğin etkisi ve doğal olarak konuşmayı destekleyen bu gibi fırsatlar nasıl bir fırsat? Öğrenciler bunu nasıl değerlendiriyor? Neris'in gözünden bunları dinleyelim istiyorum. Lütfen videonun sonuna kadar kalın. Çünkü bu bahsettiğim dongkız grubuyla olan görüşmenin görüntülerini de vereceğiz size. Tabii bu esnada lütfen beni desteklemeyi unutmayın. Abone olun, Instagram'dan takip edin. Bana istediğiniz soruları sorabilirsiniz Instagram'dan. Bir de like verirseniz o kadar hoşuma gider ki daha fazla üretken olmam için motivasyon kaynağım sizin orada olduğunuzu biliyor olmam. Lütfen bu videoyu izlediğinizi bana hissettirin. Öyleyse Neris'i çağırıyorum. <laughs> Gel Neris'ciğim. Neris hoş geldin.
Hoş buldum.
Seni burada görmek gerçekten çok güzel.
Benim için de çok güzel burada olmak. <laughs>
<laughs> O zaman Neris'e kritik soruyu soruyorum. Neris, kaç yaşındasın ve kaç yıldır İngilizce dersleri alıyorsun?
Şu an 17 yaşındayım. Lise son sınıfa geçeceğim bu sene inşallah. İlkokul 4. sınıftan beri İngilizce eğitimi alıyorum. Yani okullarda, evet, devlet okulunda.
Normal devlet okulunda. Devlet okulunda 4. sınıfta görülüyor çünkü İngilizce.
Evet, 4. sınıfta başladım.
Senin zaman. Şimdi tabii 2. sınıftan ama senin zamanında 4. sınıftan başlanıyordu.
Evet. Hı hı.
Peki sınıftaki İngilizce derslerin bu zamana dek rahat bir şekilde dili kullanmanı sağladı mı? Bu konuda düşüncelerin neler? Öğrenci gözüyle.
Yani açıkçası belli bir yere kadar beni ilerletti. Hani günlük kendimi tanıtma, günlük konuşma şeklinde bir faydası oldu.
Hı hı.
Ama bir süreden sonra atıyorum ortaokulda gördüğüm, yani her sene aynı Gramer konusunu mesela görüyorduk. Yani çoğu aynı oluyordu. Bir değişim olmuyordu. Liseye geçtik yine aynı şekilde. 11. sınıfa kadar.
Sil baştan.
Evet, sürekli aynı konular tekrar tekrar öğretiliyordu ve biz her sene unutuyorduk. <laughs> Her sene de unutuyorduk yani.
Şaşırtıcı değil.
Evet, 11. sınıfta sadece farklı konular görmeye başladık.
Hı hı.
Ama yani dediğim gibi bir yere kadar bana yardımcı oldu ama daha sonrasında ilerletemedim. İlerlemedi.
Ben tabii seni izlerken daha farklı düşünüyorum bu konuda. İngilizce'de bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum. Birazdan o bahsettiğim görüşmeyi de izlediğinizde siz de aynısını düşüneceksiniz. O zaman K-pop müziğiyle ilgili düşüncelerini almak istiyorum. Daha doğrusu şimdi Sety Kids TV YouTube kanalındayız. Çok fazla da popüler bir kültürü buraya taşımak niyetinde değilim. Amacımız popüler bir kültürün gençler üzerinde yabancı dil öğrenimi konusundaki yansımasını sizlere sunmak.
Hı hı.
Kültürel anlamda Kore kültürünü sunduğunu düşündüğümüz bu müzik grubunun senin yabancı dile bakış açını, İngilizceyi öğrenme tarzını, İngilizceye bakış açını etkiledi mi? Etkilediyse nasıl etkiledi sence?
Çok etkiledi öncelikle. Ben 5 senedir K-pop takip eden biriyim.
Wow.
Ortaokul 7. sınıftan beri takip ediyorum. Sadece K-pop değil, farklı müzik türleri ve farklı hani Amerikan pop olsun her türlü müzik açıkçası benim İngilizcemi, yabancı dilimi ilerletmemde yardımcı oldu. Hani K-pop'tan ilerleyeyim çünkü ben daha çok onunla ilgileniyorum. K-pop'ta da şarkılar normalde Korece olmasına rağmen bazı kısımlarda İngilizce hani sözler de geçiyor. Ve sadece müzik değil onun dışındaki videolarda, röportajlarda da kullandıkları İngilizce, konuştukları İngilizce sayesinde yani zaten meraklı olduğum bir konu İngilizce kullandıkça benim de dikkatimi çekmeye başladı ve ister istemez ben de İngilizce öğrenmeye başladım. Farklı kelimeler olsun, bazı gramer konuları olsun. Onun dışında fan sayfaları sayesinde edindiğim yurt dışından arkadaşlarım oldu, görüntülü konuşmalarım oldu.
Wow.
Evet, Amerika'dan bir arkadaşım vardı hatta.
Aa.
Onunla da İngilizce konuşma fırsatım olmuştu. Hatta okulda normalde gördüğüm ama kendim öğrenemediğim bir konuyu o arkadaşım sayesinde öğrenmiştim ben.
Ne diyorsun?
Evet, <laughs> gerçekten.
Ya gerçekten sosyal medyayı doğru kullanmak böyle bir şey. Bilinçli gençler, senin gibi bilinçli gençler bence sosyal medyayı en doğru yöntemler ve en doğru kanallarla kullanıyor ve bu şekilde kendilerine bilgi ve beceri anlamında farklı tecrübeler dahil ediyor hayatlarına. Seni kutluyorum öncelikle.
Teşekkür ederim.
Ve dün konsere gittik.
Evet. <laughs>
İlk konserindi.
Evet.
Heyecanlıydın.
<laughs> Çok heyecanlıydım.
O da farklı bir olay tabii. Yani ben de yanında bulunduğum süre zarfında etrafı gözlemleme fırsatım oldu.
Evet.
Onları da daha sonra Instagram hesabımda paylaşabilirim sizlerle.
Konser esnasında gençlerin böyle çılgınca şarkı söyleyen kişilere eşlik etmesi ve onlarla göz teması kurunca bile heyecanlanmaları bana biraz şaşırtıcı geldi. Ama tabii bizim de zamanında hala bile şu an olsa dinlerken heyecan duyacağımız gruplar var. Yine İngilizceye dönecek olursak, istersen o görüntülere gelelim mi?
Olur.
Şimdi <laughs> çekilişe katıldı Neris ve çekilişte dongkız grubunun üyeleriyle online bir görüşme elde ettin.
<laughs>
Zaten bayağı bir kısa.
Kısa da olsa. <laughs> Evet. Olsun, yine de benim için çok heyecan verici bir anı oldu.
Unutulmaz bir anı oldu bence.
Evet, unutulmaz bir anı.
Çok güzeldi.
Kesinlikle.
Ekran görüntüsü, ekran kaydı almaya çalıştık o esnada ama kullandığımız program buna el vermedi.
Evet, sonradan çok üzüldüm ama.
Biz dışarıdan görüntüsünü sunacağız ve bunu şöyle değerlendireceğiz. Neris öncesinde, bu görüşmenin öncesinde söylemek istediği cümleleri derledi.
Hı hı.
Öncesinde bu tarz bir hazırlık yaptın, pratik yaptın, konuşmaya gayret gösterdin ve tüm bu süre esnasında da ben de diyorum ki tercüman zaten olacaktır.
Pratik de yaptım.
Korece, Türkçe arasında bir iletişiminizi sağlayacaktır. Ama yine de senin İngilizce hazırlık yapmana destek olmaya çalıştım. Bu esnada da gerçekten o ne söylemek istiyorsa sadece şunu şöyle desen daha iyi olur gibi bulaştım sana. Yoksa <laughs> cümleleri ben söylemedim. Ama zaten biliyordum ki bu görüşme başladığı anda çok doğal bir şekilde ilerleyecek. Bazen planladığın olmayacak. Bunu biliyorduk.
Evet.
Kısa bir görüşme oldu. İstersen önceki yaptığın hazırlığı da bir göster bize.
Bir göstereyim hemen bir saniye. Böyle bir taslak hazırladım ilk önce. Daha sonra o taslak üzerinden de cümlelerimi hani çalıştım. Neler söyleyebilirim diye.
Evet, bir de Neris'in şöyle bir durumu var. Daha evvel yabancı biriyle konuşma fırsatın olmuş muydu?
Bir kere oldu ama o da...
Sosyal medyadaki yaşıtların haricinde böyle bir görüşmen olmamıştı.
Evet. Yok, hayır.
Bunu da söylememiz gerekiyor. Ülkenin ortalamasından daha fazla insanın, daha fazla öğrencinin bir örneği Neris. Yani böyle özel okullarda ve native hocalarla iletişim halinde olan bir öğrenci değil. Aynı benim gibi. Benim gibi lise itibariyle İngilizceyi öğrenen ve buna merak salan bir öğrenci. O yüzden de böyle bir fırsatı değerlendirmek onun için altın değerindeydi.
Kesinlikle.
Heyecanını da bastırmak için birkaç cümleler hazırladı kendisi çalışmak için. O zaman bence K-pop müziği yapan dongkız grubuyla online görüşmesini, belki de görüşmemizi anlayacaksınız.
Evet. <laughs>
<laughs> Sizlerle paylaşalım. Hazır mısınız? Oh, wait a minute. Abone oldunuz mu? Zili çaldınız mı? Tamam, o zaman başlıyoruz.
Tabii ki de videoyu bir İngilizce öğretmeni gözüyle değerlendireceğim. Burada isterseniz K-pop müziğini merak ederek izleyin, isterseniz Neris'in İngilizce konuşma sebebi gözüyle bakın. Yine de her türlü faydalı olacağına inanıyorum. Gelin doğal bir konuşmada neler yaşanabiliyor? Öncesinde plan yapmış olmamıza rağmen bu planlar nasıl tersine dönebiliyor? Ve o terse dönen durumda da nasıl tekrar bir ele alınıyor bu konuşma? Ona bir bakalım ve de durdurarak gideceğim. Daha sonra da hiç durmadan videoyu paylaşabiliriz belki de. Durdurarak gideceğim. Burada ne diyebilirdin, neden böyle oldu gibi biraz da eğlenelim istiyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs> Kendinize be.
<laughs>
Bizim de elimizde burada kayıt var. Siz de montajda göreceksiniz şimdi.
Hi, 안녕하세요.
Sen hi dedin. Onlar ne dedi?
Hayır, ben 안녕하세요 dedim Korece.
Ha pardon pardon. Ha.
Onlar merhaba dedi Türkçe.
Çok güzel bir şey.
<laughs> Dilleri değiştirdik. <laughs>
Bu çok güzel bir şey bence. Ne dedin merhaba Korece?
안녕하세요.
Annyeonghaseyo.
Evet, ben de belki telaffuzda biraz sorun yaşıyor olabilirim ama.
Çok iyi. Olsun. Devam. Bir heyecan var tabii.
Evet, çok.
Kamerayı değiştirdin filan. Heyecan var. Yalnız seni kutluyorum çünkü heyecanını çok güzel, böyle çok kısa bir sürede 5-10 saniye gibi bir sürede kontrol altına aldın. Ve orada yani dünkü ödül kazanan kızın sahnede konuşamadığı anı hatırlıyorsun değil mi?
Evet, hatırlıyorum.
<laughs> Ödül kazanıyorsun, mikrofon sana uzatılıyor ve konuşamıyorsun. Ne diyeceğimi bilemiyorum falan. <laughs>
<laughs>
Yani o gibi durumlarda eğer heyecan varsa heyecanı kontrol altına almak biraz da kişisel bir özellik bence. Biraz da tecrübeyle kazanılıyor. O yüzden seni kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Let's go. What is this?
<laughs> How are you?
<laughs> Let's go on.
Ah, thank you.
Ya burada ben de arkadan karışıyorum hatta. Sen önce how are you diye.
Evet.
How about you sordu.
Çünkü o sırada hani ben de bir şeyler söylemeye çalışıyorum. O 1-2 saniyelik hani online görüşmelerde olur ya, onlara ses birazcık daha geç gider.
Geç gider.
Orada bir karmaşa yaşadım ilk önce. Anlamlandıramadım neler olduğunu. Onların söylediklerini de duyamadım. Öyle olunca
Peki how about you kullanımını biliyor muydun? Daha önce duymuş muydun?
biliyordum. Evet, onu biliyordum.
Peki benim arkadan seni soruyor, seni soruyor.
<laughs> O çok iyi.
<laughs> Tabii online derslerde arkada duran anne.
Evet.
<laughs> Seni soruyor. Devam.
Fine. Thank you. Good. <laughs> I'm so exciting. I'm sorry.
Aha. Ne dedim burada?
I'm so exciting. I'm sorry dedim.
Evet.
<laughs> Neden?
Gelsin mi İngilizce öğretmeni seti?
Gelsin, gelsin bakalım hadi.
<laughs>
<laughs>
Şimdi exciting ve excited
Hı.
sıfatları vardır. Hadi bunu sen yetişkin olduğun için direkt Türkçe olarak söyleyeyim. Ya da bir örnekle söyleyeyim. Örneğin, you're reading a book and you say, "Give me the book, please. Give me the book. Give me one book." And I'm saying, <gasps> "Wow, what an exciting book. This book is very exciting. I'm excited."
Exciting o zaman nesneler için kullanılan bir durum mu? <laughs>
Kendi duyguların için.
Excited kullanmam gerekiyordu.
Evet. I'm so excited. Söyleyelim o zaman. <laughs> Oh, I'm so excited.
I'm so excited. <laughs>
Excited. Yalnız yalnız değilsin. Senden sonra kim o aynı dongkız grubu da aynısını yaptı bak şimdi.
Onlar da evet, dongkız grubu da aynı mı hatayı? Exciting dedi o da, evet.
Yes, we are also. Ama ne demeleri gerekiyordu?
Excited.
We are also excited. Excited.
Excited.
Excited.
Excited.
Excited.
<laughs> Excited.
Excited!
<laughs>
I'm very excited. Devam.
I'm so happy to see you and thank you so much this special call.
Bu cümle için kutluyorum. Ufak bir nüans var sadece.
Teşekkür ederim.
Thank you so much. This call.
Hı?
Oraya ne gelecek? Kısmı.
Four. Ha.
Ya.
O sırada heyecandan.
Ama bir şey diyeceğim. Bu gibi nüanslar diyaloğu etkiledi mi?
Bence etkilemedi. Onlar gayet anlamış duruyorlardı.
Kesinlikle etkilemedi. Onlar seni anladı, sen onları anladın ve çok güzel bir şekilde diyaloğu sürdürdünüz.
Evet.
Yani bu tarz minik hatalar İngilizce konuşma korkusunda sence de gerekli mi yoksa korkulacak bir şey mi? Hata yapmaktan korkmak ne kadar mantıklı sence?
Yani korkmamak gerek aslında ama insanın elinde olan bir durum da değil. <laughs> Ben de çok heyecanlıydım konuşmadan önce.
Ama bu gibi tecrübeler o korkunu yenmeni sağlıyor.
Tabii evet, tecrübe gerekli.
Devam edelim.
<laughs> And of course.
Mesela bu tarz bir soruyu beklemiyordun.
Beklemiyordum. Ben daha çok hazırladığım konuşmayla kendim konuşacağım şeklinde hani ben sürdürebilirim konuşmayı diye düşündüm ama o anki heyecanla ben de kaldım. Onlar soru sorunca
Ve soruyu çok güzel anladın.
evet, çok şükür ki. <laughs>
Doğal bir şekilde ne dedin? Onlar sana "Did you come to our concert last night?" Sen de dedin ki "Of course."
Of course.
Bu gibi böyle rahatlatıcı ifadeler hem dili daha da doğallaştırıyor, diyaloğu doğallaştırıyor hem de sana güven veriyor, değil mi?
Evet.
Yes, your concert was amazing and I came to Ankara for your concert.
Buna bir bakalım.
Tabii.
Anladılar ne demek istediğini.
Anladılar.
Cümleni yazabilirsek bir yere yazalım. Ne dedin? I'm ki ama sen ne dedin?
I came to Ankara.
I'm.
I dedim.
Bak geri alalım. Ufacık geri aldım.
Of course, yes. Your concert was amazing and I came to Ankara for
Your concert was amazing.
I'm came to demişim.
your concert.
<laughs> Olur böyle şeyler. I came. Bunu zaten çok fazla yapıyoruz konuşurken. To be fiilini başka fiillerle kullanırken çok hata yapıyoruz. I came to. Ne demen gerekiyordu?
I came to.
Yes. Bak. Bu da güzel bir beklenmedik bir soruydu.
Evet, bu da beklenmedik bir soru. Hiç beklemiyordum bunu.
Where do you live dedi ve sen de
<laughs> Afyon.
<laughs> ve bunu uzun bir cümle olarak söylemedin.
Evet, Afyon dedim direkt.
Ve çok yeterli. Biz sınıflarda şunu yapıyoruz bazen. Çoğu zaman hatta. Where do you live sorusu sorduğumuzu düşünelim. Çocuğun şunu demesini bekliyoruz. I live in Afyon. Hani eğer Afyon derse kabul etmiyoruz. Hayır, söyle. Düzgünce söyle diye.
Sınavlarda da kabul edilmiyorsa. Uzun cümle istiyor sizden.
Yani şöyle öğrenilmesi için öğrensinler ve o cümle yapısını kurabilsinler diye bunu ben de yapıyorum. Ama bu gibi doğal diyaloglarda eğer sınıf içinde speaking aktiviteler yapıyorsak çocuğun, öğrencinin, gencin kısa cevaplar vermesini de tabii ki de kabul edebiliriz. Çünkü orada önemli olan, orada amaç anlaşabilmek.
Evet.
Afyon demen yeterliydi.
Afyon. Afyon. Yes. Yes. 5 hours. Five dedim kaldı.
Five dedi. <laughs> Saat ne demek olduğunu?
<laughs> Evet.
Orada kim yardımına koştu?
Nasıl sen arkada hours hours.
Hours.
<laughs>
<laughs> Bu da beklenmedik bir soruydu.
Evet, bunu da beklemiyordum hiç.
Evet.
Yes. Çok şaşırdılar.
Oo.
I'm thank you.
<laughs>
<laughs> Bunu silebilir miyiz? <laughs>
Utandın mı?
Evet.
Tamam, onlar dedi ki geldiğin için, bu kadar yolu teptiğin için.
Halbuki onlar daha uzaktan geldiler.
Thanks. Dur dur. Thanks for kicking this.
<laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Yani bu kadar yolu teptiğin dedim ya. <laughs> Thanks for kicking dedim. <laughs> Neyse bunları acaba. <laughs> Tamam. Bu kadar yolu geldiğin için sana teşekkür ettiler. Sen de ay ne demek efendim, ben size teşekkür ederim. Sen dedin.
Bunu demeye çalıştım aslında.
Ne dedi?
Ama I'm thank you. <laughs>
Tamam, gelin burada ne yapabilirdik? Bir kere teşekkür etmek böyle yanlış bir şey. Normalde nasıl söylemen gerekiyordu?
Thank you.
Thank you ya da I thank you ya da hayır ben size teşekkür ederim de vurguyu şöyle yapabilirdin. I thank you. Thank you.
Ya aslında bunun yanlış bir kullanım olduğunu biliyorum. Ama o sırada beynim nedensizce çıkıverdi ağzımdan bir anda.
Bu güzel bir şey. Bu neden güzel bir şey? Yanlış bir şey olduğunu düşünerek kendini durdurursan bu defa konuşmaktan vazgeçiyorsun. Konuşmaktan vazgeçmeyip hata olduğunu bile bile cümleyi kurmak doğru bir adım. Bunu şu anda yapmamızın amacı seni kesinlikle utandırmak değil, doğal diyaloglar esnasında ortaya çıkabilen hataların yapıcı olduğunu ve şu anda senin de bu hatalarından bir şeyler öğrenebileceğini sağlamak. Biz bizeyiz, Sety Kids TV izleyicileri.
Tabii ki. <laughs>
Yani biz bizeyiz, onlar da benim arkadaşlarım, öğrencilerim.
Ben de bu ailedenim zaten.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Ailemize abone olun. Teşekkür eden kişiye ne diyebiliriz? Bir diyalog kuralım mesela. Thank you so much for coming.
I thank you.
Ya da vurgu yapabilirsin. Thank you. Bir daha yapalım.
You.
Thank you so much for coming.
Thank you.
Yapabilirsin. Ya da böyle çok sofistike olmasını istiyorsan It's my pleasure.
It's my pleasure.
Hani bu zevk bana ait efendim der. It's my pleasure.
It's my pleasure.
Deneyelim. Pleasure.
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 Pleasure. Da da da.
Pleasure.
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 My pleasure.
My pleasure.
It's my pleasure.
It's my pleasure.
Bu kadar.
It's my pleasure.
Pleasure. Bravo.
Pleasure.
Bravo. Şöyle yapalım. Thank you so much for coming.
It's my pleasure.
Nice. Ya da bunu kurmayı unuttuk. Şöyle yapabilirsiniz. Sadece my pleasure.
My pleasure.
Ya da sadece it's a pleasure. Bu kadar.
It's a pleasure. <laughs>
Yani ne, bir şey deyin de ne derseniz deyin.
I'm thank you demeyin de.
<laughs> Yani İngilizce böyle bir dil. Aslında grameri çok kolay ama çeşitliliği çok fazla olduğu için bazen kafa karışıklığına sebep olabiliyor.
Evet.
Ama birini seçin ve oradan gidin.
Evet.
Tamam, devam.
Yes, yes, evet.
<laughs> Buna ne diyorsun peki?
<laughs> Yes, yes, evet. <laughs>
<laughs> Çok iyi. Burada da şu, bir yakınlık hissetmenden kaynaklanıyor.
Ya daha çok aslında rahat hissettiğim bir dil.
Bir
Ya
dil. Bir de şey de olabilir. Ay, orada tercüman da vardı ya. Belki birazdan çünkü Türkçe bir şey söyleyeceksin.
hı.
Ona geçiş olmuş olabilir.
Evet.
Heh.
Evet, burada.
Aa, onlar nasıl yapıyor ya?
Aa.
Ben yapamıyorum. Yapsana onu.
Aa.
Yapsana ya.
Aa. Onu ben de yapamıyorum ama geleneksel bir şey.
Ya bu da işte her dilde böyle tepkiler olabiliyor. İngilizce'deki wow gibi.
Evet. Türkçe'de?
Türkçe'de ne olabilir? Vay anasını. <laughs>
Bunu diyecektim de bilerek demedim.
Vay be. Vay anasını. Bu kötü bir şey mi bu arada ya?
Bence kötü bir şey. Argo gibi. Vay anasını.
Ha yok, kaldırırız o zaman.
Evet.
Argoysa.
Yes. Yes.
Wow.
Ay çok teşekkür ederiz. <laughs> İnşallah beklerim. İnşallah beklerim.
Ev sahibesi.
Ev sahibi. <laughs> Afyon benim arkadaşlar. <laughs> My cousin.
Ben de tabii arkadan cheering yapınca onu nasıl diyeceğiz?
Evet. My cousin.
Uzatmayacağız. Kısa tutacağız ikinci hece.
Cousin.
İşte bu. Kısa. Bir daha.
Cousin.
Cousin. My cousin.
My cousin.
My cousin. Sonra peki. Hazır mıyız arkadaşlar?
<laughs> Hadi bakalım.
Arkadaşlar.
<laughs> Yes, my cousin.
Yeah.
Burada da aa diye bir şaşırma.
Aa! Ben şey oldum ya, yancı. <laughs> Biraz rol çaldım ama bir merak ettim yani.
<laughs> Tabii canım.
O sırada alarmı çaldı, süre bitti.
Evet, o sırada süre bitti.
I'm good. Normally I'm older than her. I'm 30 years old. I didn't know anything about K-pop music, but yesterday your concert was amazing and I liked your song.
Oh.
Oh, okay.
Son bir şey söyleyebilir miyim peki acaba?
<laughs> Rol çaldım ya. Yani yeterince utanıyorum ya zaten.
Okay, bye.
Evet.
<laughs> Bir şey. Benim çabalarım.
Bak kapanış güzel.
Love you. Sarangeyo. Seni seviyorum. Bye bye. Of, söyleyemedim hiçbir şey ya.
Love <laughs> you'dan sonra ne dedi?
Sarangeyo. Bu da Korece seni seviyorum demek oluyor.
Sarangeo. Bir de şöyle yapıyorlar değil mi?
Evet bu. Sety Kids TV.
Heyecanlı da görelim mi azıcık? Videonun sonundaki var mıydı burada?
Evet. Ay çok heyecanlıyım şu an, elim ayağım titriyor.
Çok iyi ya. Çok ya.
Ya, biz de kayıyoruz artık.
Ya Koreli.
<laughs> Ay heyecandan Teşekkür ederim.
Seni tebrik ediyorum.
Gibi aklıma gelmedi kaldı.
Unutulmaz bu anı.
Kesinlikle unutulmaz.
2 dakikaydı ama
2 saniye gibi geçmesine rağmen.
bence güzel bir zaman dilimiydi hayatında.
Evet, benim için çok güzel bir tecrübe oldu gerçekten. Çünkü hiç daha önce böyle ciddi hani konuşmam gereken bir konuşma
Bu da ikincisi galiba.
Diyalog.
Sety Kids TV'de bir de.
Evet. <laughs> Daha önce hiç böyle ciddi bir diyalogda bulunmamıştım. Benim için çok güzel bir.
Öncelikle cesaretin ve kendi kabuğunun dışındaki dünyayı merak etmen ve bu dünyanın içinde kültürün, müziğin, dilin olması ve bunu kovalaman, sosyal medyada boş sayfalara değil de bu gibi kültürel etkinlikler sunan sayfaları takip etmen dolayısıyla seni kutluyorum.
Teşekkür ederim.
Ve bu beklenmedik 2 dakikalık konuşmanda, tüm beklenmedik o diyaloglar esnasında yaptığın kıvrak cevap, verdiğin kıvrak cevaplar ve heyecanı kontrol altına alman ve İngilizceyi doğal bir şekilde kullanıyor olman, bunlar beni çok mutlu etti. Seninle gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim.
<laughs> Canım benim. Sen güzel bir örnek oldun. Senin gibi gençleri desteklemek için ve motive etmek için biz buradayız.
Evet.
Sosyal medya, internet kocaman bir dünya. O dünyanın kötü tarafı daha fazla. Ama biz iyi tarafını temsil edelim. İyi tarafına örnek olalım. Neris'in nezdinde de senin gibi gençleri buradan kucaklayalım ve tebrik edelim.
Peki.
Belki de videoyu tekrar yayınlayalım. Durduraksız. Senin videonu şimdi.
Tamam, olur.
Olur mu? Siz Neris'in yaptığı görüşmeyi durduraksız, kesintisiz izleyin. Biz de size veda edelim o sırada. Neris'in dongkız grubuyla yaptığı online görüşmeyi kesintisiz bir şekilde izleyebilirsiniz. Lütfen videomuza bir like atmayı, ilgilendiğiniz kültürel müzikleri, farklı grupları da yorumlara yazmayı unutmayın. İngilizce konuşmaktan korkmayın. İngilizce bir lingua franca'dır. Lingua franca demek iki farklı milletten insanın bir araya geldiğinde kullandığı ortak dildir. Bir Koreli, bir Türk bir araya geliyor ve İngilizce konuşuyorlar. Bu bence muhteşem bir güç ve siz de bu güce sahip olabilirsiniz. Bırakmak yok, İngilizce çalışmaya devam.
Kesinlikle evet.
Her gün pratik yapmaya devam.
Evet.
O zaman video sizlerle. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Hi.
Hi, 안녕하세요.
안녕하세요.
How are you?
Melis Hanım, kameranızı çevirebilir misiniz? Biz de sizi rahat görelim.
Tabii, şu an iyi mi?
Çok teşekkürler.
Rica ederim. How are you?
I'm so good. Happy today because I see you.
Ah, thank you.
How about you?
How are you?
Fine. Thank you. Good. I'm so exciting. I'm sorry. <laughs>
Yeah, we also very exciting.
<laughs> I'm so happy to see you and thank you so much this special call.
Oh, yeah.
And
Did you come our concert?
of course, yes. Your concert was amazing.
Oh,
And I came to Ankara for your concert.
where do you live?
Afyon.
Afyon'lara
Afyon.
Afyon.
Yes.
Afyon.
Yes.
You're far from Ankara?
5 hours.
5 hours.
Yes.
Oh, thank you for coming.
I'm thank you. <laughs>
Çok uzaktan gelmişsiniz diyorlar.
Yes, evet. <laughs> Onlar için değerdi.
아, 근데 그 값어치를 했다고.
아, thank you so much. 나중에는 저희가
Afyon.
Yes.
아프요에 가서 꼭 콘서트를 할 수 있었으면 좋겠어요.
Yes.
İleriki zamanda da Afyon'da da konser vermeyi çok isteriz.
Ay çok teşekkür ederiz. <laughs> İnşallah beklerim.
Wow.
<laughs>
You made me try.
My cousin.
Thank you. Cousin?
Yes, my cousin.
Yeah.
Hi.
Hello, how are you?
I'm good.
I'm good. Normally, I'm older than her.
Sorry, but
I'm 30 years old. I didn't know anything about K-pop music, but yesterday your concert was amazing and I liked your song.
thank you. But I'm very sorry, time is over.
Oh.
Zamanımız bitti, özür diliyoruz.
Oh, okay.
Son bir şey söyleyebilir miyim peki acaba? Son bir şey.
İnsan.
Yeah. Görüşürüz.
Love you. 사랑해요.
Thank you.
Seni seviyorum. Bye bye. Of söyleyemedim hiçbir şey ya. <laughs>
You did it. Yaptın, yaptın.
Ay çok heyecanlıyım. Şu an elim ayağım titriyor.
You did it.
Aa. <laughs> Ay heyecandan söyleyeceklerim hiçbir şey aklıma gelmedi kaldı. Aa, uf, bilmiyorum bir sorun çıktı falan dedi en son.
Ekran kaydı oldu mu?
Kaydetmedi galiba.